Merhaba arkadaşlar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve zili aktif hale getirirseniz attığım videolarda anda haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele ben bu dört rengi seçtim. Çimenli yeşil yaptım ve motiflerinde de krem. Lila ve limon sarısını seçtim arkadaşlar. Ben modeli anlatmak amacıyla bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar yazmanız desen ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız arkadaşlar ve düz yazmayı da yapmak istiyorsanız yine sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayabilirsiniz arkadaşlar nasıl seviyorsanız nasıl tercih ediyorsanız tercih sizlerin ve kullandığım tığım da 21 numara ben 21 numarayı tercih ediyorum sizin eliniz 20 ve 22 yatkınsa onu da yapabilirsiniz arkadaşlar değişen pek bir şey olmayacaktır ve bugünkü modelin tolamasında iki zincir çekerek oluşturdum arkadaşlar. Şimdi hemen yapım aşamasına geçeceğim. Sürçü lisan edersem şimdiden afola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar öncelikle sizlere pırpırlarını anlatacağım. Ara boşluğunu yerleştirdim. Pırpırla devam ediyorum arkadaşlar. Sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra 3 tane zincir çekiyorum ve hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ardından 3 tane zincir 2 kez doladıktan sonra sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum arkadaşlar ve ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ve 5 tane zincir çekiyorum. Hemen trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım. 2 tane daha sık iğne dolgusu yaptım buraya arkadaşlar ve şimdi hemen sıradakine giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Ardından iki kez doladım. Sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım arkadaşlar ve ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. iki kez doladım. Aynı bölüme giriş yaptım. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım ve iki kez doladım. Sıradakine giriş yapıyorum. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Toplamda beş tane üçlü trabzan yapacağım ve bununla beşinci üçlü trabzanı yapmış oldum. Şimdi yedi tane zincir çekiyorum. Yedi tane zincir yuva olacak arkadaşlar ve modeli ters çevirdim. İlk yaptığım üçlü trabzan tepesinden giriş yapısı ile kapattım. Modeli ön yüze çevirdim modelde iki tane yaprak var Öncelikle ilk yaprağını anlatacağım bir zincir çektikten sonra bir kez doladım oluşturdum yuvaya giriş yapıyorum ve ikişer çekerek ikili trabzan yaptım Arkadaşlar şimdi bir kez doladım ve giriş yaptım önce bir sonra iki ve sonra iki çekerek şu trabzan yaptım İki kez doladım giriş yaptım ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ardından iki kez doluyorum ve yeniden yuvaya giriş yaptım. Önce 1, 2, 2, 2 çekerek 4'lü trabzan yaptım. Şimdi 5 tane zincir. Son yaptığım trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra bu bölüme 5 tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum ve bu 4 oldu. Bununla 5 oldu. Yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra şimdi 13 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. 13 tane zincir yuva olacak lütfen. Yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra İkinci yaprağı yapacağım arkadaşlar. İlk yaprakla aynı şekilde, aynı işlemle. Öncelikle bir kez doladım ve yuvaya giriş yaptım. ikişer çekerek ikili trabzan yaptım. Bir kez doladım, yuvaya giriş yaptım. Önce bir ve 2 2 çekerek üçlü trabzan yaptım. İki kez doladım, yuvaya giriş yaptım. Ve 2 2 2 çekerek üçlü trabzan yaptım. İki kez doladım, yuvaya giriş yaptım. Önce bir, Ardından 2, 2, 2 çekerek dörtlü trabzan yaptım. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum. Ve son yaptığım trabzan yandan giriş yapıp sık iğneyle kapattıktan sonra 5 tane sık iğne dolgusuyla devam ediyorum arkadaşlar. İkinci yaprağı da yapmış oldum. Ve yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Şöyle göstereyim yaprağını yapmış oldum arkadaşlar şimdi 5 tane zincir çekiyorum ve 5 hemen tığlamada sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra 3 tane zincir çektikten sonra iki kez doladım ve sıradakine giriş yapıyorum ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım ara boşluğuna yerleştirdiğim pırpırla devam ediyorum arkadaşlar ve 5 zincir trabzan yanından giriş yapı sık iğne kapattım iki tane daha sık iğne dolgusu ve sıradakine giriş yapıyorum sık iğne ile kapattım ara geçişte 3 tane zincir sıradakine giriş yapıyorum sık iğne ile bağladıktan sonra 3 tane zincir tekrardan iki kez doladım ve sıradakine giriş yapıyorum ikişer çekerek yine üçlü trabzan yaptım arkadaşlar modelin çimeni bu şekilde devam ediyor Şöyle yine üç tane zincir ara geçişte ve sıradakine giriş yapıyorum. Ardından 3 zincir iki kez doladıktan sonra yine sıradakine giriş yapıyorum. Ve ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Şimdi sizlere motifini anlatacağım. Motif de iki aşamadan oluşuyor arkadaşlar. Çimeni bu şekilde Şöyle göstereyim. Şimdi hemen motif aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar öncelikle ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım ve 13 tane zincir çekerek yuvayı oluşturmuştum. Yuvaya giriş yapıyorum. İpimi öncelikle yuvaya sık iğne ile bağladım. Şimdi 7 tane zincir çekiyorum. Bir yuvaya giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra şimdi 11 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 6, 8, 10 ve 11. Modeli ters çevirdim. Yeniden yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Şimdi bir zincir çektikten sonra ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Motifin ilk aşaması bu şekilde. Şimdi sizlere son aşamasını anlatacağım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İlk aşaması bu kadar. Evet arkadaşlar ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım. Ve ters çeviriyorum. Şöyle sarı iple yaptığım bölüme hemen sağ taraftan giriş yapıyorum arkadaşlar yuvaya. Şimdi yeniden bir yuva oluşturacağım arkadaşlar. 8 tane zincir çekiyorum. İpimi bağladıktan sonra şimdi 8 tane zincir. Ve şimdi soldan giriş yapıyorum yine. Ve sık iğne ile kapattım. Modeli ön yüze çevirdim arkadaşlar. Şimdi bu bölüme motifin son aşamasını yapacağım. Öncelikle 4 tane zincir çekiyorum. Ardından 2 kez doladım ve yuvaya giriş yaptım. Ve 2 2 2 çekerek üçlü trabzan yaptım. Ardından 3 zincir bir kez doladıktan sonra trabzan yanından giriş yapıyorum. 2 ve 2 çektim. Bir kez doladım, giriş yaptım. 2 ve 2 çektim. 7 tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. 3 4 5 6 ve bu 7 oldu. 7 tane ikili trabzan yaptıktan sonra yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. 4 tane daha aynı işlemle devam edeceğim arkadaşlar. Aynen bu şekilde yapacağım. 4 tane daha. Önce 4 tane zincir ardından iki kez doladım. Yeniden yuvaya giriş yapıyorum ve yine ikişer çekerek üst trabzan yaptım. Ardından 3 tane zincir bir kez doladım. Trabzan yanından giriş yapıyorum ve ikişer çekerek ikili trabzan yaptım. Yine 7 tane ikili trabzan yapacağım. yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım tekrardan 4 zincir iki kez doladım İşlem aynı ikişer çekerek üçlü trabzan ve 3 zincir bir kez doladım trabzan yanından giriş yaptım ve ikişer çekerek ikili trabzan yaptım ve yine 7 tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum arkadaşlar ve bu 5 oldu 6 ve bu 7 oldu. Yeniden yuvaya giriş yaptım. Sık kapattım. Evet arkadaşlar bugünkü modelimiz de bu şekilde devam ediyor. Ve ben modeli sizlere hazırlarken bu renkleri tercih ettim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz Yapacağınız yazmanıza göre renklerini ayarlayacaksınız arkadaşlar. Tercih yine sizlerin. Ve bu sonucu arkadaşlar yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra tekrardan 13 tane zincirden oluşan yuvaya giriş yapıyorum. Son olarak sık iğne ile ardından bir ve iki tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Bugünkü modelimizin motif aşaması da bu kadar bu şekilde. Ve modelimiz gerçekten yine güzel duran bir şey. Bir model oldu arkadaşlar. Böyle elimle düzeltmek istiyorum. Yine modelimiz üçsüz. Evet arkadaşlar. Modelimizin bitmiş hali böyle. Ve ben modeli sizlere hazırlarken bu renkleri tercih ettim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz yine belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı gördüğünüz gibi yine birbirine yakışan renklerden oluşan güzel bir model oldu. Ve ben ara boşluğuna da üç tane pırpır pır yerleştirdim arkadaşlar. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayı çoğaltacaksınız. Sayı çoğalttıkça ara boşluğu derece genişleyecektir. Şöyle de göstermek istiyorum modelimiz bu kadar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlatımda düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayar ver bölümünde istediğiniz ayar da ayarlayıp isteyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle sürçelisan ettiysem affola şimdilik hoşçakalın. Allah'a emanet olun.